Gamers'a hoş geldiniz. Ben Sezgin.
Ben Burak.
Bugün sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Bir savaş yapacağız.
Arkadaşlar şu an tablet bende. Bu kanalda ara sıra beni de görebilirsiniz. Sezgin abinin kuzeniyim. Şöyle bir gir bakalım. Köyümün darmaduman yapmışlar. Elime <laughs> vermişler köyüm.
Benim köyümü göstersene.
Tamam dur. Sezgin abimin de köyü var. Yok. Şimdi bana diyor ki 215 level de diyor, hava atalım diyor. Yok öyle bir şey yapmayacağız. Hemen bakın arkadaşlar da ekli.
Arkadaşlar.
TR Dragon ikinci. Bir girelim köyüne bakalım.
Hiçbir şey olmamış.
Köyü
Savunmaları düşük.
bir şey, savunmaları biraz düşük. Ne diyeceksin? Sezgin abi biraz konuş.
Savunmalarım düşük.
Aynen biraz savunmaları bak şu iyi basmışsın Allah'tan şunları filan.
Ama ona 2 saat kaldı.
İyi.
Havana da bastım.
Ha tamam.
O kadar. Şimdi sen savaşa gir.
Eve dönelim. Şimdi abi savaş yapacağım arkadaşlar. Hayırlısıyla kazanacağız. Bir istek atalım. Okçu Kraliçe 11 seviye gördüm lan daha demin. Girelim.
Eğer rakip bulamazsan durdur videoyu.
Aha tek de geldi vallahi, durdurmaya gerek kalmadı.
Aha.
Bak taktiğimiz bu benim. Benim taktiğim bu arkadaşlar. Ananın dur. Heh. Taktik beyim.
Ne yapıyor?
Saldırıyor.
Nasıl?
Sadece bunları alacağım. Ya hayır. Hayır. Sövmeyin arkadaşlar. Kötü oynuyorum. Yani normalde çok proyum da şimdi oynamak istiyorum dermişim şimdi.
Oğlum adam akıllı ganimet çalıyor.
Ay. Ganimet çalacağım abi ya. Bırak kupayı, ne uğraşacağım kupayla ya. Ağzına tüküreyim kupayı.
Bak şu içeride de altın var.
Aynen de dur bekle. Nereden saldırsam? Şuradan giriyorum ya.
Full mü gitti?
Dur gireceğim.
Giremezsin galiba ama.
Full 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 full. Boş ver. Ama deme.
Hı.
Dur bekle. Allahu Ekber. Hadi gencolar.
Hadi hadi.
Adamsınız. Hadi. Hayır.
Hop.
Sizin için şifa.
Aa.
Ölmesinler diye bakın.
Büyücüler ölmez.
Aynen büyücüler iş veriyor.
Ölmesin öyle.
O daha bizim her şey var ya. Okçu Kraliçenin özelliği var. Barbar Kral'ın özelliği var. Aha rahat alırız bu köyü.
Evet, aşağıya bak.
Tamam tamam tamam. Ya boş ver, onları gerek yok.
Şunu basalım. Boş ver büyücüleri ya. Biraz bağır. Duyulmuyor sesin.
Evet.
Of. Of of.
Aha, köy binası, köy binası.
Aldım aldım aldım.
2, 1 mi 2 mi?
Rahat rahat.
2.
İki yıldızı şöhretlendik.
Oo. Ortaya geldi hepsi. Oraya bence bir şey at.
Yo boş ver ya. O kadar artık gerek yok.
Sinir.
Sinir.
Öfke büyüsü.
Öfke atalım. Sinirlen.
Para iksirler.
Oha! Reis. Rahat. O bir beya aldık lan. Ben bu kadar tahmin etmiyordum alacağımızı.
Yapmana gerek yok hiçbir şey.
O bak şunu alsın. Tamam çıkabiliriz. Çıkalım dur ölmesin ya. Tamam çıktık.
2 yıldız. %70.
Oo güzel. Dur ben basayım yine askerlerime. Oh. Arkadaşlar size tavsiye ederim. Bu düzeni Clash of Clans oynamayı ve bu düzeni oynuyorsunuz.
Clash of Clans oynama.
Bu düzeni tavsiye ederim. Bu asker düzeni çok, ben bayağı iyi kasılıyorum bununla.
220. Benim 200.
Şöyledir. Savaş hatta yaptığım savaşları veya şunlar çok şey kötü olanlar yok.
İzlet. Bir tane 3 üçlediğine izlet.
Üşedim. Hangisi?
3 yaptım bir tane.
Bak arkadaşlar ganimetlere bakın. Kaybetseniz de girin ya. Bak mesela şu.
En çok ganimete girsene.
Şu mesela bakın. Bakın arkadaşlar beleş köy ya. Gerçi bunu her türlü alırsınız ama olsun.
Yine büyücüler.
Aynen evet büyücü aynı şeyi arkadaşlar aynısını yapsanız rahat ya. Bedava ya bedava.
Baksana.
Çok rahat yani.
Devleri atıyorsun önüne, o devler temizliyor.
Evet. Rahat bir sen de bunları kullanıyorsun değil mi? Böyle yapmayı.
Hı hı.
Evet işte bu kadar ya. Sonra kupa almak için de böyle girişiyorsunuz. Yani bu kadar rahat yani.
Evet bak bir yıldız.
2 yıldız hatta.
İki yıldız.
O hatta kupa ganimet de geliyor. Daha temiz.
Kenarda 200 bin işte.
Evet.
179 bin.
Harcamaya da gerek yok yani arkadaşlar. Bu kadar basit.
Bit.
Arkadaşlar bu videodan söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret.
Benim klanımı göstersene yine.
Arkadaşlar tamam sizden benim bir klanı mı göstereyim?
Benim klana gelin.
Tamam.
Benim değil de yani abimin.
Ateş diye bir klanı var.
8 level.
8 level. Gelmek isteyen gelebilir. Bizim klanı da göstereyim. Bizim klanımız da var. Bilgar. Bizlerin tabii ki de. Başka bir klan tabii ki de.
Yani onunkisi ezik bunun.
<laughs> Hayır ya öyle bir şey yok.
Benim klanım daha iyi.
Yani arkadaşlar ikisine de gelebilirsiniz.
Evet, başka birisine girmeyin.
Evet. <laughs> Başka bir klana gitmeyin. Bu videoda bunları söyledik.
Evet.
Daha çok Clash of Clans için videoyu beğenin. Yorum yapın.
Like.
Like atın. Yani beğenmekle like atmak için paylaşın videoyu, abone olun.
Abone olun.
Sizlerden istediklerimiz bunlar.
Evet. Başka hoşça kalın.
Sağlıklı kalın. Bu kadar yani. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Bay bay.
Bay bay.